Arkadaşlar selamlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Opel Astra H kasa aracımızdaki kronik iç sirkülasyon hava klepesinin kırılması problemine değineceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu araçlarda kronik arızalardan bir tanesi de sirkülasyon klepesi. Klepe kırılıyor ve aracımız dışarıdan hava almak durumunda kalıyor. Sirkülasyon klepesi ne işe yarar arkadaşlar? Öncelikle bunu anlatmak istiyorum. Sirkülasyon klepesi şuradaki tuş ile çalışır. Bakın şu araç içerisindeki ok işareti olan tuşla çalışır ve aracımızın içerisindeki havayı sirküle etmeye, yani dışarıdaki temiz havayla değiştirmeye yarar. Sirkülasyon klepesi kırıldığında ne olur? Sirkülasyon klepesi kırıldığı zaman dışarıdan araca girecek olan hava doğrudan aracın içerisine girebilir. Normal şartlarda dışarıdan içeriye giren hava klepe kapalı olduğu zaman polen filtresinden süzülür ve içeriye verilir. Bu durumda klepe kırık iken tam kapatamaz, yani işlevini tam olarak yerine getiremez. Dolayısıyla yarım olarak açık kalan klepeden süzülmeden dışarıdaki o kirli hava, toz, toprak direkt olarak aracın içerisine girer. Bu durum aracın içerisindekileri rahatsız eder, aracın iç ortamının kirlenmesine sebep olur. Bunun gibi birçok nedene yol açar. Bunun yanı sıra aracınız kış aylarında iç ortamdaki havaya dışarıdan soğuk hava karışacağı için bir tık daha geç ısınma olabilir. Ya da tam tersi yazın aracınızı soğutmaya çalışıyorsanız ve dışarıdan sıcak hava giriyorsa aracınıza bir tık aracınızın içerisi geç soğuyacaktır. Bütün bunların sebebi küçük de olsa sirkülasyon klepesidir arkadaşlar. Bu videomuzda sirkülasyon klepesini sökeceğiz. Tamiratını yapacağız. Tamiri mümkün olacaksa eğer. Tamiri mümkün olmayacaksa yeni bir sirkülasyon klepesi alarak aracımıza montajını yapacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, önerilerinizi yorum kısmından bize ulaştırmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle torpido gözünü yerinden sökeceğim. Bunun için T20 tork ucuyla şurada, yani iki tanesi şurada, iki tanesi burada olmak üzere 4 adet civata mevcut. Civataları söktükten sonra torpido gözünü öne doğru çekerek yerinden çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatça geldi. Daha sonra sol tarafta torpido aydınlatmasının soketi mevcut. Bunu yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra torpido gözünü tamamen yerinden alabiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi torpido gözünü söktükten sonra hemen şurada görmüş olduğunuz havalandırma fan kazanı mevcut. Fan kazanının üst kısmında da hemen şurada sirkülasyon klepesi mevcut arkadaşlar. Bakın parmağımla dokunduğum zaman kendiliğinden geriye doğru kaçabiliyor. Biraz daha yakından göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi şu an geriye doğru gidiyor arkadaşlar. Bu sirkülasyon klepesinde sorun var. Şurada görmüş olduğunuz cıvataları sökerek buradaki klepeyi aşağıya alacağız. Bunun için şu tarz 5 milim bir lokma ucuna ihtiyacınız var. Minik bir kol tedarik ederseniz işlem daha kolay olacaktır. İç kısımdaki bütün cıvataları söktükten sonra şu kısımda temiz havanın içeriye girdiği nokta mevcut. Klepenin buradan sökülen bir adet cıvatası var. Onun için öncelikle bu kapağı yerinden sökmemiz gerekiyor. Bu kapağı sökmek için arkadaşlar silecek kollarını yerinden çıkaracağız. Şuradaki körüğü alıyoruz. Daha sonra kapağı yukarıya doğru kastırıyoruz arkadaşlar. Tırnaklarından kurtardık. Şimdi rahatça gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde herhangi bir yere zarar vermeyecek şekilde bu şekilde bırakabiliriz burada. Kapağı yerinden söktükten sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bu plastik parçayı yerinden söküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapağı da aldık. Kapağı aldıktan sonra arkadaşlar şu içerideki klepenin bağlı olduğu hazneyi sökebilmek için burada son olarak bir tane cıvata mevcut. Şuradan bu cıvatayı söküyoruz.
Gördünüz. Bu civatayı söktükten sonra bu artık içeriye doğru çıkacak ve daha sonra biz buna müdahale uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi onu oradan alacağım dışarıya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klepenin kendisini ve çalıştığı mekanizmayı iç kısımdan çekerek aldım. 3 tane vida tutuyor arkadaşlar. 1, 2 ve şu iç kısımdaki 3 civata. Bunları söktüğünüz takdirde bunu dışarıya doğru alabiliyorsunuz. Bunu isterseniz bu kapağı sökmeden de elinizi buradan alttan geçirip de sökebilirsiniz. İsterseniz kapağı sökün. Ama kapak biraz zor çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi rahat bir ortamda buraya nasıl bir çözüm uygulayabiliriz? Bu kapağı nasıl tamir edebiliriz? Bunlara bakalım. Bu işlemleri uygulayalım birlikte. Daha sonrasında montajını yapalım. Arkadaşlar tekrar selamlar. Görmüş olduğunuz gibi klepe kapağımızı ve kapağın takıldığı hazneyi güzel temizliğini yaptık. Çok kötü haldeydi. Şu an tertemiz oldu. Yeni gibi oldu arkadaşlar. Şimdi burada kırılan noktayı tekrar göstermek istiyorum size. Kırılan kısım şu kısım arkadaşlar. Bu belki sizin aracınızda bu kısım tamamen kopmuş olabilir. Bunun kırılma sebebi de bakın arkadaşlar, şunu hemen yerine bir monte edeyim tekrar size göstermek için. Normal şartlarda klepe kapağı bu şekilde. Çalışması, motor buradan bağlanıyor. Motora verilen komut sonrasında klepe bu şekilde açılıyor ve kapanıyor. Fakat şöyle bir durum var. Buraya takılan motor klepe kapanmasına rağmen hala dönmeye çalışıyor. Dönüyor ve bu sefer buradaki klepe kapağını kırıyor. Aynı şekilde geri yönde çalışıyor. Klepe kapanmasına rağmen hala dönmeye çalışarak buradaki kapağa zarar veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu parça buraya takılıyor. Buradan motor zorladığı için bakın gördüğünüz gibi boşa dönüyor. Bu şekilde boşa dönmeye devam ediyor. Aynı şekilde geri yönde de döndükçe klepeyi tam anlamıyla kapatamıyor. Bu durumda dışarıdaki toz, pislik polen filtresine uğramadan direkt aracımızın içerisine gelebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu kırık kısmı tamir etmek için, şuradaki kırık kısmı tamir etmek için şu şekilde bir kısmı kesik bir burç, kalıp burcu olarak geçiyor arkadaşlar. Şuradaki şu kısmı çapına göre tedarik ettim bunu. Bunu getirip Bu kısma şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Bakın. Yani şuradaki kırığı toplaması amacıyla, buranın daha fazla açılmaması amacıyla buraya böyle bir burç taktım. Daha sonrasında bu parçayı buraya taktığımda motor zorladığı zaman bu yarık kısım ayrılmayacak ve bu parça dolayısıyla motor boşa dönmeyecek. Bunu tekrar yerinden söküyorum. Bu parçayı mümkün olabildiğince ince bulmaya çalışın. Eğer ki siz de bu şekilde bir tamir yapacaksınız. Ya da buralar tamamen kırıldıysa bu parçanın yenisini almanız gerekecek. 50 TL falan bir fiyatı var arkadaşlar. 50-60 TL arasında. Şimdi buradaki hava sızdırmazlığının tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için bu klepe kapağının üst kısmı süngerimsi bir malzeme ile kaplanmış idi. Fakat bu Opel'lerde kronik bir problemlerden birisi bu süngerlerin zamanla bu şekilde dağılması, çürümesi sonucu. Bu kapağın üzerindeki sünger de aynı şekilde dağılmıştı. Ben bunları temizleyebildiğim kadar temizledim. Şimdi bunun üzerine hatırlayacaksınız, daha önceki videomda araç kapı içlerine yalıtım yapmıştım ve o işlemden artan bu şekilde yalıtım bandım mevcut. Bu banda göre buradan keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde işaretleyip keseceğim. Daha sonrasında bunun üzerine yapıştıracağım her iki tarafa. Evet arkadaşlar, süngerimsi yapıyı kazandırdık. Şimdi tekrar yerine montajını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki malzeme havanın tamamen burada yalıtılmasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, klepe tamirimiz bu şekilde. Şimdi bunu aracıma montajını yapacağım. Fakat bunu montajını yapınca işlem bitmeyecek arkadaşlar. Buraya motoru bağladığımda ve çalıştırdığımda tekrardan bunu kırma ihtimali var. Bunun için buradaki bulunan motor üzerine iki tane switch koyarak bunun kapandığında ve açıldığında switchler tarafından elektriğin kesildiği şekilde bir devre oluşturup motoru buraya o şekilde bağlayacağım. Aksi takdirde yaptığım bu işlem, bu emek tamamen boşa gider ve tekrar kırılır. O nedenle dediğim gibi o işlemi bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Şimdilik klepe kapağı tamiri bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu parçanın yerine takılış videosunu çekmeyeceğim. Video çok fazla uzun oluyor. Sizleri sıkmak istemiyorum. O nedenle söktüğümüz işlemi adım adım geriye doğru uygularsak bunu yerine takmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmından bize ulaştırmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.